Haberdeler ayakkabılarını nasıl bağlıyor biliyor musun?
Nasıl bağlıyor?
Ha, göstereyim. Ayağı buraya koyar.
He.
Sonra bunu bağlar.
Allah Allah ya.
Ya arkadaş bu nedir ya? Her akşam her akşam ayrı bir mevzu. Her akşam bir çevirme ya.
Gene ne oldu ya?
Ne çevirmesi?
Gene...
Ya hiç sorma ya. Sanki trafikte araba kullanıyoruz ya.
Allah Allah, ne oldu?
Ya Köyüşka'dan geliyorum gene. Bizim temateler tuttular.
Hı.
Vay efendim 40 yıl önce biz böyleydik de, bizim gençliğimiz şöyleydi de, siz nasıl gençsiniz de.
Evet. Allah Allah. Allah Allah.
Aynı teraneler, hep aynı şeyleri sayıyorlar arkadaş.
Ya bırak bunu ya.
Ya düşünüyorum bir zaman makinası olacak arkadaş.
Ah.
Ah olsa?
Atlayıp gideceksin 40 yıl öncesine.
Ah.
Bir suçüstü yapacaksın, vuracaksın hepsinin yüzüne ya.
Ha, ha.
Ya onu bunu boş ver de ruh çağıralım.
Vallahi.
Yok.
Telefonun çekmediği yerde ruha nasıl ulaşacağım sende?
Sorun mu ya? Ruh selden çağırırız.
Ha, bu mu yani?
Ruhsel. Mursel de var.
He var.
Valla o iş yaş.
Sen bir fincan kap gel bakalım.
Sonra
He.
Hacı sakata gelmiyor ki ruh derken.
Yok yok ya. Ben önceden çağırdım bir iki kere.
Geliyor mu bari?
Geliyor geliyor.
Ağzımız burnumuz yamulur ben sana.
Valla eğer ki bizim batak oynadığımız gibi orada da batak oynuyorsa bir Allah kulu buraya gelmez.
Aha gel.
Yok yok ya. Sıkıntı yok.
Haydi bakalım.
Hadi.
Kesin mi? Yapıyor.
Kesin kesin.
Yapak bari.
Yani. Ey atalarımızın, dedelerimizin ruhu, geldiysen ses ver.
Ey atalarımızın, dedelerimizin ruhu, geldiysen ses ver. Ulan çevir çevir çevir.
Ulan çevir çevir.
Ya batak oynuyor dedik, düğün yapıyorlar öteki tarafta da.
Bu ne? Tek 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 tek.
Ya.
Bir kişi, bir kişi, bir ordu değil.
Orduyla geliyor ya.
Ya neyse çevir çevir ya.
Bak bir kişi.
Ya bir kişi.
Bir kişi.
Tamam.
Daha iyi konsantre
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam.
oluyor.
Ya Allah ya.
Ey atalarımızın, dedelerimizin ruhu, geldiysen ses ver.
Ey atalarımızın, dedelerimizin ruhu, geldiysen ses ver. Ana gelmez.
Gelemiyor ya.
Yahu burası Allah stadı değil mi ya? Ya ben 100 yıllık ruhum. Gençliğimde top oynuyordum. Hala patates tarlası gibi şuraya bak. Ya bu seyirci hala dikende mi oturuyor?
Şu da.
Kim bu ya?
Bu ya.
Sen de kimsin?
Bu mu bizim atamızın ruhu?
Ben top sakallı dedeyim.
Top sakallı dede.
Top sakallı dedi.
Aksakallı değil miydi o?
Aksakallı değil miydi?
<laughs> Ya ben okulu yeni bitirdim. KPSS'yi kazanınca aksakallı olurum.
Ya orada da mı KPSS? Orada da mı KPSS?
Ya.
Orada da KPSS var, daha zor ama ha, dikkat edin.
Senin bu KPSS'den çektiğin ne Allah aşkına ya?
Dayı sen git bizim işimizi görmen git.
Çevir çevir şunu ya. Çevir ya.
Bir kere dinleyin beni ya. 3, 7,
Çevir. Çevir çevir şunu, çevir çevir
Evet.
18, 22,
gitsin ya.
Bak hele.
38, 46. Bunlar önemli numaralar ha.
46.
Ne diyor bu ya? Numara.
Sayısal mı bu?
Ya şu olsun.
Hey yani.
Allah'ın kumarbazını çağırdık. Sayıları aklımızda tutmadık görüyor musun?
Ya neyse ya, biz devam edelim.
Vay ya. Neyse bir daha çağırak bunu bir daha.
Yani ama bir kişi.
İşimize yarar.
Ben bu işi sevdim.
Tamam. Vallahi çok güzel.
Eğlenceli olmaya başlıyor. Haydi.
Ey atalarımızın, dedelerimizin ruhu, geldiysen ses ver.
Ey atalarımızın, dedelerimizin ruhu. Geldiysen ses ver.
Buyurun gençler.
Hı, şu da ulan.
Ekber, Bismillahirrahmanirrahim.
Ulan
Ya tırsak çıktı bu da.
Ulan tam haberde çıktı kaçtı gitti ya.
Ya.
Vay neyse.
Herhalde bayramlaşmaya çağırmadınız.
Ya vallahi nerede bu?
Allah'a ya amca dede biz ne diyeceğiz buna ya?
Amca, dede.
Gençler, ben de bu köyde zamanında yaşamış sizin gibi sıradan bir gencim.
Vallahi bilmiyorum, sen söyle ya.
Ne istiyorsunuz benden?
Vallahi ben bir şey istemiyorum. Sen söyle sen.
Ne istek?
Böyle.
Ya ya bizim tıkamatelerimiz bizi beğenmiyorlar.
Söyle, söyle, hepsini söyle.
Ya.
Ya yaptığımız her şeye bir kulp takıyorlar.
Ha?
Vay bizim gençliğimiz şuydu, bizimki böyleydi, siz ne biçim gençsiniz diyorlar.
Evet. Adam.
Ya da.
Neyinizi beğenmiyorlar?
Ya biz düğün yapamıyormuşuz.
Valla.
Halbuki her sene festival yapıyoruz, ekip çıkarıyoruz.
Ben çalıştırıyor mu da?
Yani.
En güzel figürleri biz yapıyoruz. Sabaha kadar düğün yapıyoruz. Daha ne yapacağız?
Ule biz sizi izliyoruz.
Aha, bizi izliyormuş ya.
Hı. Ulan
Bismillah, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
tövbe.
Ula.
Ben de kaçsam ayıp olur mu ya?
Yok yok, otur otur ya sus ya.
Dur dur. Tıkamanma.
Ya bizim yaptığımız düğünler herhangi bir sülalenin tek başına yaptığı düğünlerden değildi. Her düğün bizimdi. Her düğün Çamurlu'nundu.
Doğru.
Vallahi haklı.
Haklı.
Yani anlayacağın Çamurlu'da herkes düğün sahibiydi.
Bravo.
Hani misafir dedikleriniz var ya, ha bizim zamanımızda misafirler çevre köylerden gelenlerdi.
Doğru.
Ha bir de şu var.
Doğru.
Sizler yaşınızı bahane ederek bizden geçti düşüncesiyle düğün halkalarına katılmıyorsunuz.
Ada bu yaşımdan sonra halkaya girip alkış mı çalacağım?
Yani ya.
La benden geçtim.
Oo. Valla benden de geçti.
Vallahi geçti adı.
Ula kaynape.
Ne?
Evlerinizdeki siyah beyaz fotoğraflara bir bakın bakalım. Düğün sıralarında kimler var?
Valla beyler adam haklı.
Yani bence de haklı.
Hele, hele şu ikinci soruyu bir sorak.
Sen muhatap ol, valla sen çağır.
Sor bakalım.
Valla bizim bir sorumuz daha var. Bize sürekli saygısız diyorlar. Bizim ne saygısızlığımızı görmüşler.
Bravo, güzel soru.
Ya sizin ölçütünüz ne? Siz kendinizi kiminle kıyaslıyorsunuz?
Ya mesela ben okulda müdürüm, şube müdürlerim, herkes parmakla gösterir. Çok saygılı çocuk, çok efendi çocuk. Çerkez olduğumu da bilirler. Çerkezleri överler. Tam bir Çerkez derler benim için.
Yani mesela iş yerlerinde bütün patronlarımız olsun,
Herkes saygı duyar. Parmakla gösterir.
He.
işverenlerimiz olsun parmakla gösteriyor.
Yani hiç.
Hepsi saygı gösteriyor ama bir türlü tıkamatelerimize kendimizi beğendiremiyor arkadaş.
Vallahi bendiremedik.
Ya arkadaş siz hangi toplumun ferdisiniz?
Nasıl yani?
Ya okulda okulun, iş yerinde iş yerinin kuralları geçer tabii ki.
Ne?
Peki ya Büyük Çamurlu'da hangi kurallar geçer biliyor musunuz?
He.
Hangi kurallar geçer ya?
Vallahi ben bilmiyorum.
Tüm batak kurallarını.
Size şöyle diyeyim. Bizi biz yapan, binlerce yıllık bir geçmişe dayanan habzeyi ne kadar umursuyorsunuz? Tamam, sigarayı saklıyorsunuz.
Yani
Bir büyüğünüz geçerken ayağa kalkıyorsunuz.
daha ne yapacaktık?
He.
Ya büyüğünüze saygı göstermek için neden önünüzden geçmesini bekliyorsunuz?
Ne yapacağız bir sor bak.
Bizim ne yapmamız gerekiyor ki?
Ya hiç düşündünüz mü? Bizim toplumumuzun neden yazılı kuralları yok?
Vallahi ben düşünmedim.
Vallahi ben de düşünmedim.
Aklıma bile gelmedi.
Bizim kitaplarımız büyüklerimizdi. Onların davranışlarından, yaşayışlarından, sözlerinden o kitabı okurduk.
Adam haklı.
Ama biz sizi de onları da izliyoruz.
Vallahi izliyoruz diyor.
Ya bu izlemeyi nereden çıkardı?
Ya vallahi ikide bir izliyor.
Televizyon mu var öbür tarafta arkadaş?
Ya.
Gördüğümüz kadarıyla tüm kabahat sizin değil.
Görme.
Yani
Yani doğru.
Bizim yolumuzu aydınlatanlar büyüklerimizdi. Ne yazık ki siz
haklı.
Şimdi
karanlıkta kaybolmuşsunuz.
ya
Bu karanlıktan kurtulmak için ne yapmamız gerekiyor? Ne öneriyorsun bize?
Vallahi sizin yapacağınız bir şey yok. Öncelikle sizin yolunuzu aydınlatacakların kendi karanlıklarından sıyrılmaları gerek.
Gerçekten haklı yani.
Ha, neyse ya.
Valla bu konuda haklı.
Haklı da.
Her şeyde gençlerin değil yani.
Neyse gençler, beni diğer taraftan çağırıyorlar. Başka bir isteğiniz yoksa ben gidiyorum.
Vallahi benim yok.
batağa çağırıyorlar.
<laughs> Kesin baba.
Kesin kesin.
Neyse duymasın duymasın. Yok yok biz alacağımız dersi aldık sağ ol. Sen git.
Gitti mi?
Valla çevirek çevirecek.
Çevir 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 çevir.
Valla gitti herhalde.
Ama ben bir hoş oldum ya.
Hala gitti herhalde.
Ya bırak ne hoş olacaksın ya.
Doğru.
Dertsiz başımıza dert aldık arkadaş. Dirit Hamade'den dinlediğimiz yetmiyor. Ruhunda da nasihat dinliyor ya.
Ya onu bunu bırakın da batak oynamaya gidek ya.
Vallahi bre.
Adam, adam, adam diyeceğim, adam değil. Ruh.
Ya.
O kadar şey anlattı. Bu mu yani? Hemen batak.
Ala duymadın mı dediğini?
Ya.
Daha büyüklerimiz kendi karanlığından kurtulacak, ışığını yapacak, bizim önümüzü aydınlatacak, biz de o ışıkta yürüyeceğiz. Aha!
Ya.
Mantık.
Gidek bir batak çevirek, baş ver ya.
Valla gidek.
La mantık.
Valla gidek artık.
Bu sefer
La o iş yaş.
Hakikaten mantıklı la.
mantıklı geldi. Hayır.
Hadi.